Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle tavada ıspanaklı gözleme yapacağız. Ee, ıspanaklı gözleme için ilk etapta işe hamuruyla başlamak istiyorum. Çünkü hamurları beze beze yapıp özellikle dinlendirmek istiyorum. Hamur için gerekli olan malzemeler: beş su bardağı un kullanacağım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. iki su bardağı ılık su kullanacağım. Yavaş yavaş döküyorum. Hamurumuz arkadaşlar hazır. Bakın şu şekilde kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak. Şimdi ben bunu beze yapıp tepside bir on beş yirmi dakika dinlendireceğim. O sırada iç malzemelerini hazırlayıp soğuduktan sonra yapım aşamasına geçeceğim. Ocağımın altını açtım. üç dört yemek kaşığı sıvı yağ döküyorum. Daha sonra küp küp doğradığım kuru soğanlarımı ekliyorum. İç malzemesini arkadaşlar ben bu şekilde hazırlıyorum. Suda haşladığım ıspanaklarımı ekleyeceğim. Bu aşamada biraz daha sıvı yağ dökmek istiyorum. Çünkü olmasını istemiyorum arkadaşlar.
Şöyle arada bakın arkadaşlar altına. Yavaş yavaş kızarmaya başladı. Şöyle bir kaseye sıvı yağ aldım. Dilerseniz siz margarin ya da tereyağı da sürebilirsiniz. Şöyle çevirmeden önce fırçayla biraz yağlıyorum.
Arkadaşlar, e, gözlememiz, ıspanaklı gözlemelerimizin hepsini e, pişirdim. Şöyle bir servis etmek istiyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı, e, abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.